Evet, herkese merhaba. ŞOK Market'e gidiyorum. Canlı çiçek bugün gelecek. Broşüre bakıyorum. Evet, 16 ile 22 Aralık arasında hem kaktüs hem de yılbaşı çiçeği var. Arkadaşlar bu ikinci girdiğim ŞOK Market. İlkinde sadece 3 tane kaktüs kalmıştı. Diğer girdiğim ŞOK Market'te aradığım özellikle yılbaşı çiçeklerini gördüm. Öncelikle kaktüslerden başlamak istiyorum. Kaktüsler şu anda kendi saksılarını seramik saksının içine koyarak satışa sundular. Harika, güzel, küçük ama çok da küçük değil. Şu anda Opuntia kaynın dili tavşan kulağı kaktüsünü görüyorsunuz. Hem de yavrulamış. Bence güzel. Toprağın su miktarına da bakıyorum. Çok susuz da kalmamış. Bence iyi görünüyorlar, canlı görünüyorlar. Evet, yılan kaktüsü, farklı çeşitli kaktüsleri bulabilirsiniz. Kaktüs almışsanız kaktüsler aydınlık ve güneş alan bir yeri seviyorlar. Suyu fazla sevmiyorlar. Toprağını kuruyunca sulamanız gerekiyor. Toprağını bir parmağınızla kontrol edin. Suyu bitmişse sulayabilirsiniz. Saksısını hemen değiştirmeniz gerekmiyor. En az 2 hafta geçsin. 2 hafta geçtikten sonra eğer değiştirmek istiyorsanız saksısını değiştirebilirsiniz. Ama bahara kadar da kalabilir. Evet, bonsai de gördüm. Hani geçen haftalardan gelip kalan çiçekler de yine satışa sunulmuş halde bulabilirsiniz. Saksılarını seramik saksıya koydular ve seramik saksılarda yılbaşı temaları ön plana çıkıyor. Evet, güneş alan aydınlık bir yere kaktüslerinizi koyup az su verebilirsiniz. Evet, yılbaşı çiçeğinin satıldığı tarafa doğru ilerledim. Çok güzel saksılarıyla yine yılbaşı çiçeğini görüyoruz. Ayakkabı modeli ve normal saksı modunda. Evet, inceliyoruz. Çok farklı renklerde görüyorum. Henüz açmadılar. Tomurcuk tomurcuk çiçekleri henüz küçük halde. Evet, inceliyorum. Çok güzel, toprağı da geçirgen, iyi seçilmiş. Oval saksıdakiler arkadaşlar poşetin içinde, hani dış bir kalıbı var. Bu ayakkabı modunda olanın dış plastik bir kabı yok. Şeffaf kaplaması. Bunlar da 14 TL'ye satılıyor. Kaktüsler de 14 TL'ye satılıyor. Hani unuttum söylemeyi. Bazıları çok dolu dolu arkadaşlar. Bazıları daha az ama onlar da dolu dolu. Hani çok ideal. Hediye de götürebileceğiniz kaktüsler, kaktüs ailesinden yılbaşı çiçekleri. Çok fazla bunlar da suyu sevmiyorlar ama kaktüsler kadar da çok toprağını kurutarak sulamamanız gerekiyor. Böyle parmağınızla toprağını elleyip suyu azalmışsa, hani bitmeye yakın su verebilirsiniz. Çok günlerce de kurutmayın, yoksa çiçeklerini dökebilir, kurumaya başlayabilir yılbaşı çiçeğiniz.
Aydınlık bir yere koyabilirsiniz ama sürekli güneş alan bir yere yılbaşı çiçeğinizi koymayın arkadaşlar. İhtiyacından fazla su vermeyin, kök çürümeleri oluşabilir. Ben bu çekimi öğleden sonra yaptım ve ikinci şok markette bunları gördüm. 16 ile 22 arası, yani bu hafta şok marketlerde bu yılbaşı çiçeklerini ve farklı kaktüsleri bulabilirsiniz. Hani kalan olmuştur, geç kaldım demeyin ve bakmak istiyorsanız yılbaşı çiçeği ya da kaktüsleri yine bulabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.